Son model arabası bitmiyor merhabası Taş gibi manitası akıyorlar aleme Janti kankası bize gene kez Bantidi bir de cabası Viskisi vodkası kap için o tayfası Şekiller Dubai sabah otel odası Ve batmıyor baba bank bitmiyor havası Biz gibi garibana demli çay ablası Kimi dolanıyor altında poşet Dipleri müebbet bitmiyor Forsu sanki bir Zeryan öptüğümün oğlu Cüzdanı kaba diye seviliyor turşu yediye hep hamburger patatesi Araba lazım inşaatta mala vurur bizim gibi amelesi. Alayım mı seni gece düşelim barlara ezelim paraları bunu araca içelim biraları saçalım biraları bir daha mı geleceğiz dünyaya? Yansın geceler pelin süreceler bitince paralar neredeler? Hepsi bir hayaldi hepsi bir rüya manitanın ne işi var bu kuruyla? Alayım mı seni gece düşelim var bu Kiminin annesi okuyor sanar kızı merveler dedi gece akar. Agatim uçunu berki berke, berke canı merti. Her biri tek tek taktik yok bam bam. Havalar arabalar, yatlar yazlıklar. Modayı takip edip hakem gibi onlar. Garsona bahşiş üstü kalsınlar. Hep samimiyetsiz saçma sapan tavırlar. Nişan taşı orta köy ve bekleşik yanıyor geceleri manitalar hep taş taksim maske.